Arkadaşlar hepinize merhaba. Oyuncu kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok güzel bir yerde bırakmamıştık. Niye? Çünkü 211 gün bir sakatlık yaşadık ve neredeyse sezon bitimine gelmiş bulunmaktayız. Sakatlığımızı atlattıktan sonraki vaziyetimiz de. Şöyle sakatlığı atlattıktan sonra tabii ki o sakatlık sürecinde yeni transfer olduk vesaire derken biraz psikolojimiz bozuldu. Prime dönemi biten her erkeğin saçı kısalır dedik. Saçları kısalttık. Hafiften sakal verdik. Tabii sakatlığın verdiği antrenmansızlıkla birlikte yaklaşık bir 7-8 kilo aldık. Hızımız yavaşladı. Aynı şekilde dribbling yeteneklerimiz, şut yeteneklerimiz, genel olarak bir reytingimiz düştü. 83'tü sakatlığı yaşamadan önce. Şu an ise 80 reytingdeyiz. Ve kaderin de bir cilvesidir ki Aston Villa maçında sakatlanmıştık. Aston Villa'dan intikam almak istiyorduk. İntikam ayağımıza geldi ve Aston Villa maçıyla yine sahalara geri dönüyoruz. Uzun süredir maç yapmadığımız için tabii ki eksiğimiz var. Hoca da bizi hemen ilk 11'de başlatmayacak. Santrafor olarak Aston Villa karşısında görev veriyor. Yalnızca 10 dakika oynayacağız da sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Niye? Çünkü uzun süredir sahalara, çimlere ayak basmıyorduk. Vay be, aylar sonra oyuna giriyoruz. 211 gün. Herkes beni çok özledi. Çünkü ilk iki maçımızda kaliteli bir performans göstermiştik oysa. Ne yaptım be abi? Nereye bir ortaydı bu? At dayı. Şimdi baktım içeri. Oo hocam bak. Yine bunlar beni sakatlamak istiyor ama ha. Aldık topu. Gördüm şimdi Jarrod Bowen'ın önünü. Hocam bu da mı offside? Bu da mı offside? Yetola. Her zamanki iyi performansımızı göstermek mecburiyetinde değiliz. Verdim şimdi 8 numaranın önüne. Daha takım arkadaşlarımızı bile tanıyamadan sakatlık yaşadık. Ulan bir tane güzel orta açsan biz de tıklatsak ne güzel olur ama, değil mi? Abi oynatma çizgiden işte ya. Ben içeri kapatıyorum. Sen çizgiyi kapacaksın. Bu işin adabı olayı budur. Dayı ne yaptınız ya? Son dakikada böyle bir gol yenir mi? Bu kadar basit bir gol yenir mi ya? Yine Aston Villa'dan öcümüzü, hırsımızı, kinimizi, nefretimizi hiçbir şey alamadık. Oğlum bu sol beklerimiz niye bizim hep böyle oluyor? Biraz manyak oluyorlar. Bir de Avrupa kupalarına gitme, yani Şampiyonlar Ligi'ne gitme şansımız bile vardı gördüğüm kadarıyla. Ulan kaydım, kaysam alacağım ya. Kaysam vallahi alacağım, billahi alacağım. 5.8 rating ne demek ya? Hocam sürdürsem bak bu atak gol olurdu.
Bu atak gol olurdu. Bizim acilen kilo vermemiz lazım. Hızımızı tekrardan arttırmamız lazım beyler. Bu da yazdan önce olmaz gibime geliyor. Çünkü böyle devre arasında toparlamakta bazen zorluklar çekebiliyor futbolcular kendilerini. Ben de o tip futbolculardan biriyim. Böyle yeni sayfa açılsın, kendimi toplayayım kafasında olduğum için biraz zorlanabiliriz bu süreçte. Hoca zaten kötü performansımdan dolayı biraz kızdı bana. Aslında kızgınlık da değil. Böyle beni biraz teselli etmeye çalıştı. Çünkü uzun süredir dediğim gibi maç yapmıyoruz. Maç temposundan çok uzağız. Kilo aldık. Sıkıntılardayız yani anlayacağınız arkadaşlar. Bu sefer santrafor olarak almıyor hoca da sağ kanat olarak alıyor bizi. İlginç bir karar var. Santrafor olarak alsaydın da City'nin açık savunmasına karşı bir tane kontra yakalar atardık. 1-1 maç oyuna giriyoruz. Geçen maçta 1-0 iken girdik 80. dakikada. Pek etkili olamadık. Aynı şekilde puan kaybettik bir de. Çok tatsızdı. Oho, bu formamızı ilk defa görüyorum. Güzel duruyor bayağı bence. Hoşuma gitti. Ama City maçında da lacivert lacivert pek de tatlı olmamış yani. Geldi. Vurdu Ederson. Son anda çıkarttı. Ama offside. Ulan şu kafa gollerinden bir türlü istediğimiz verimi alamadık ya. Bak bu sefer vurduk. Vurduk vurmasına ama offside'e takıldık. Ama iyi de öldür hakkını yeme, güzel bir orta geldi. Güzel. Güzel kaptın dayıoğlu. Driblingimizden hiçbir şey kaybetmemişiz. Hala 10 numara dribling atıyoruz. Maşallah, subhanallah. Verdin. Sol ayakla vurdum hadi be. Yine defansa kadar geldik. Huyumuz kurusun. Oy, ayağıma top attı. Direkt attı. Verdim. Bir daha oynayabilirsin kanka. Phil Foden var arkamda. O siyahi elemanı geçersem sıkıntıyı büyütebilirim. Verdim tekte. Güzel. Vur oğlum. Oğlum bana niye attın pası ya? Tamam, gol atmamı istiyorsunuz. Yardımcı olmak istiyorsunuz ama orada da değil be abi. Yanlış. Yanlış tercih. Aradan saldım zehiri de geçmedi. Oğlum berabersiniz ha. Güzel. Dönebilirsin. Aldım topu. Verdim tekte. Hadi oğlum yürü. Ya bir çık be abi. Verdim ortaya bir daha. Güzel. Gördüm orada. Ya! Ya asistimi yedin resmen sen şu an ya.
The ball forwards, what can they do from here?
Geldim topu aldım. Hatay'dayken çok yapardık bu hareketleri.
Sıyrılır mıyız? Ruben Dias var karşımda. İşte o yüzden sıyrılamayız muhtemelen. Sen sakatlıktan yeni dönmüşsün evlat. Ne bu özgüven, ne bu patlama. Hayırdır sana, ne oluyor demezler mi? Karşındaki de Ruben Dias yani.
Challenge in difficult circumstances.
Verdim tek. Güzel abi. Dön abi diğer tarafa. Yine bana dön. Yine bana dön.
Well, they might be able to launch a counter-attack.
Aldık topu. Verdim tek ortaya. Bir daha varım. Bir daha gördüm.
The emphasis very much on attack.
Güzel paslaştık.
Well, it came to nothing in the end.
Hadi al al al. Güzel. Oğlum bana niye oynamıyorsun? Kes arka direğe.
Pretty straightforward in the end.
Ya be geçse var ya, geçse var ya.
Well, that took confidence.
Haaland'la birebir kaldık. Haaland'ın adam geçme yeteneği zayıf olduğu için hemen geri döndü.
Foden. And clearing in.
Kaydım orada manasızca. Dikkat edelim.
No way through.
Yine kaptım. Yine kaptım. Onu da kaparsam zaten mücadelem yeter arkadaşlar.
And there it is, the full-time whistle. Well, they can't be celebrating.
Skor katkısı yapamadık ama mücadelem yeter.
And goals very much part of the to the final analysis.
Yeni takım, yeni heyecan, adaptasyon sorunu yaşıyoruz. Hem sakatlık yaşamışız, sakatlıktan çıkmışız.
Derek, a really good game. Two evenly matched teams.
Sıkıntı yok. Bir önceki maça göre yine bir tık daha iyiydik.
Either side really deserved to lose this one.
City soyunma odasını görüyoruz. Emir'e karşı dikkat edin falan demişti öncesinde. Ama sakatlıktan çıktığımı unutmuş o da. Çok da dikkat edilesi bir oyuncu değilim şu anda. Geri dönüşümle birlikte takım yine puanlar kaybetti. İki maçtır berabere kalmamıza rağmen 5. sıraya yükselmişiz. Ha, eksikler falan var, o yüzden böyle olmuş. Ben inanıyorum ki arkadaşlar Fulham maçında ilk golümüzü atacağız. Sevineceğiz. Siz neler düşünüyorsunuz bilmiyorum tabii ki ama göreceğiz. Kadromuz güzel. Hala orta sahada herhangi bir gelişim yok ama ya lütfen artık şu orta saha ikilisini bir değiştir be abi. Arkamızda Fran Garcia var. Fulham maçında iyi işler yapacağımıza inanıyorum Fran Garcia ile birlikte. Evet, sözleri verdik. Ben burada gol sözü veriyorum kendi başıma. Bak göbek yapmışız, göt göbek salmışız. Ama haklıyız abi, yattık. Camış gibi yattık çünkü. Ya abi Fulham maçında niye böyle bir bunlara da böyle bir forma verirsin ya? Niye yani, niye? Anlamlandıramıyorum ya. Ne güzel gaza gelmişiz, gol atacağız çatır çatır. Yani o kadar karıştırmıyor da hani göz de yoruyor bir tık be.
See how close the wide midfield players get to their main striker.
Biraz defansa geliyor Adama Traore ama beyinsiz olduğu için ekart etmesi kolay.
Will they stay wide or play through the inside right and inside left position?
Hadi bakalım. Hadi bakalım Fran Garcia.
We'll have to wait and see how it develops.
Çevirdin. Uzak köşeye plaseyi yapıştırdım ama kurtardı. Sıkıntı yok.
End of this campaign.
Bizde abi, kes topu. Kes topu güzel.
It's a great shame because he's been a joy to watch over the years.
Görür müsün en tersi?
But he's certainly going out at the top, which I think he really
Çok güzel bir çapraz top ama onu alır mıyım? Alır mıyım? Aldım. Aşıttırmayı koydum. Bizde kaldı mı? Oh, neler oluyor? Neler oluyor?
Stop it going in.
Neler oluyor? Girdi girecek, ha girdi ha çıkacak. Ah be. Ne pozisyonlu.
Paqueta kaçtı ama biraz geç kaldığım için. Git abi. Verdim ortaya neyse. Bir daha oyna. Bir daha ver Paqueta. Uf, iyi atladım Paqueta.
Pulls it back.
Vur oğlum direkt.
Terrific intervention.
Önümde kalır mı? Ya bak ikidir böyle oldu olacak gibi oluyor. Sinirleniyorum artık. Ol.
What can the Hammers do from this position?
Olmayacaksan niye olur gibi oldu.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
Ya çok karışıktı. Oradan nasıl çıkayım abi, ben zaten daha sakatlıktan yeni çıkmış bir kırılmış bir çocuğum.
Well, for West Ham United, parity going forward, and they'll probably just have enough to win it.
Gidiyorum. Verdim yukarı.
Good vision.
Bitir oğlu. Geldim. Aldım topu yine. Korumaya çalışıyorum. Adam otur oraya falan geldi. Niye gidemedin orada sen dayıoğlu? Çektim yukarı, verdim yine.
Looking for that final pass. Looking for the goal that would put them ahead.
Ben de yukarı verdim bir daha. Bir daha oynadın.
Can he put them?
Güzel paslaşmalar. Oh.
Tremendous defending to stonewall.
Aha yine bende kaldı. Ulan üzülürken pozisyonu yine bende kaldı.
There to deal.
Aldık topu. Git abi. Bindir abi. Bindir abi. Uf. Tam boşalttığı anda saldım zehri. Verdim. Dışa verdim ama. Oğlum nasıl bir vuruş? Dışa versem de böyle bir vuruş şekli yok ya.
And there it is, the half-time whistle. That
Ama güzel oynuyoruz. 7.4 rating fena değil abi. Özellikle sakatlıktan dönen bir adam için veli nimet yani 7.4. Sıkıntı yok. Aldık şimdi.
interesting to see how this second half pans out.
Adama Traore. Bir skill yapalım dedik. Az daha sakatlayacaktı o da bizi. Alırsam tehlikeli bir şeyler çıkartabilirim oradan. Aldım da. Aldım da kaleye de gidiyorum. Yetişemez gibi sanki bu.
His opponent with ease.
Kaleye de gidiyorum West Ham United'la. İlk golümüzü atıyoruz. West Ham United'la ilk golümüzü atıyoruz. Grealish de gelmiş takıma. Grealish de gelmiş takıma.
Devastating.
Sürükledim. O siyahi arkadaş yetişmek üzereydi ki bir tık daha topu kontrolümü altıma alıp sol ayağımla vurdum.
So hard to but he's still got so much work to do. Just look at the strength he shows to hold off the defender and still get his shot away. That's a really good finish.
İşte Emir Ersöz mentality diyorum burada zihnimi göstererek. David Moyes hemen defansif anlayışa çekti bize. Bakarsınız kontra ataktan birkaç tane daha pozisyon yakalarız.
Enjoy bringing you live action on EA TV.
Çektim. Gördüm aradan.
Premier League action coming up.
Oyna bana bir daha.
Fulham facing Manchester City.
Önümü açtılar resmen. Önümü açtılar resmen. Aşıttırma koydum, girmedi. Çok son ana kaldım ya. İkinci golümüzü de atabilirdik. Abi güzel bir koşu atsan var ya neler yapacağız. Saldım aradan, var mı offside? Hadi Grealish. Grealish bitirir abi bu işi. Grealish bitirir bu işi. Bir gol bir asist. Bir gol bir asist. Düşünsenize. Sezon başından beri West Ham United'da böyle oynasaydık ne olurdu?
İşte ben size olabilecek şeylerin fragmanını gösteriyorum şu anda. Grealish gibi teknik bir adam da varken çok sağlam işler yapardık. Kapı abi Fran Garcia. Verdi. Hoca hoca 10.0 yapsaydın ya bize 10 rating. Bir gol bir asist. West Ham United taraftarlarının beklediği patlamayı yaptık. 211 günlük sakatlığın ardından ilk iki maçta da iyi sinyaller vermesek de aslında ilk maçta kötü sinyaller verdik ama City maçında çok da fena değildik yani. Daha da iyisi olacak arkadaşlar. Takıma yavaş yavaş adapte oluyoruz. Zaten görüyorsunuz iyi performansın ardından hemen bir röportaj şekli yaptılar benimle. İlk maçın oyuncusu ödülünü aldık. Hatay Spor. Usta. Yenge Elif dedin usta. West Ham United'da artık bazı alışkanlıklarımız var arkadaşlar. Yani onlardan kopamıyoruz. Baktığımızda 5. bitirirsek çok güzel olur. Hatta yani bir 4. lig zorlasak da Şampiyonlar Ligi yapsak nasıl olur diye düşünmeden edemiyorum ama o biraz zor bir hayal. İlerleyen zamanlarda yapılabilecek bir hayal bu. Şimdi Leeds United maçına geçiyoruz. Sonunda orta saha hattı bir tık daha normalleşmiş yani orta sahadaki o ikili. Leeds United'ı kendi evimizde ağırlayacağız. O yüzden kendi evimizin avantajını kullanarak yenmemiz lazım. Puan kaybı yapmazsak bakarsınız kendimizi ilk 4'te buluruz ve seneye Şampiyonlar Ligi yaparız. Kendi evimizde de bir gol sevinci yaşamak istiyorum açıkçası. Golümüzü de asistimizi de deplasmanda yaptık. Taraftar buna hasret. Taraftar bir yıldıza hasret aslında West Ham United taraftarı.
To win in this game. If they can manage that, it will then allow their fullbacks to join their attacking play.
Geçtim. Lan offside'a verdim galiba. Abi ya götürüp gol atabilirdim. Dedim cimrilik yapmayayım ya. Ne güzel de bomboştum. Yemin ederim ne güzel de bomboştur. Niye böyle bir salaklık yaptım? Ah. Hocam nasıl 5.8 rating ya? O kadar da kötü değiliz. İstekli arzulu başladık. Gayet iyi götürüyoruz yani. Dribbling attık. Tam offside olmuş olabilir ama oğlum Gnabry'nin ne işi var lan burada? Konudan konuya geçtik ama. Şimdi tıklatmasın bir de free kick'ten bize. Ha. Oy. Verdim şimdi. Oyna bir daha önüme. Oğlum niye durarak oynuyorsun diyecektim de gayet iyi oynadı. Gayet iyi oynadı. 34 numarayla sırt sırta göt göte gidiyoruz. Kaptı şerefsiz. Bir daha verdim. Topukla verdim bu sefer. Verdim. Çok iyi. Çok iyi oğlum. Kim? Sojek misin sen? Sojek misin sen? Oyna abi. Kanka bir çek topu ya. Kanka bir çek topu ya. Verdin. Götürür müyüz? Götürür müyüz? Sızdım aradan. Oh.
Fazla kilonun zararları arkadaşlar işte bunlar. Sakatlıkta aldığımız fazla kilolar sebebiyle bak araya güzel kaçtım ama devamını getiremedim. Artı bir vermiş, o yüzden koşmaya bile gerek yoktu aslında da sıkıntı yok. Etkiliydik ama golü bulamadık. Bu biraz moralimizi bozdu açıkçası. Yani bir tatsızlaştım. Ne yalan söyleyeyim. Soyunma odasına giderken de Daniel James'le konuşuyorum. Ben Manchester United altyapısındayken o da genç bir yetenek olduğu için arada sırada bizimle antrenmanlara çıkıyordu. Oradan bir tanışıklığımız var kendisinde. Ya Sucek, Sucek neler yapıyorsun ya? Bana birini hatırlatıyorsun Sucek. İsmi lazım değil ama aha yedik golü. Bir de Şampiyonlar Ligi hayalleri kuruyoruz biz burada. Bu takımla Şampiyonlar Ligi'ne gidelim diye. Bu takımla gidebiliriz evet.
Well, they love him and he loves them.
Ama
It's great team.
bu golü de yemeyelim arkadaşlar be.
Well, here's another look, and you can see what a good finish this is.
Yani bizim mallığımız bu gol. Verdim ortayı, yine Sucek'e verdim. Lan Sucek değilse de günahını alıyoruzdur adamın ya. Ara pasını bile atamadı ya. Ulan hızlıca atsa var ya alıp götüreceğim ya. Oradaki boşluğu iyi değerlendirdim. Girdim, yanımda bir 30 numara daha var. Verdim 11 numaranın önüne. Güzel. Hadi Fran Garcia. Güzel orta. Bowen'a da kesmezsin ama ortayı be. Sucek indirdin. Verdim 11'e. Güzel. Bir daha verdim 11'e. Çok iyi boşalttık alanları. Asistimizi yapıyoruz. Okafor. Helal oğlum sana be. Helal oğlum sana Okafor be. Güzel paslaştık orada. Hızlı paslaşmalar sayesinde rakibin beynini yıkadık. Bak orada sol ayağımla yaptığım kontrol sayesinde 5 numara bu tarafa kayınca orada Okafor boşluğu yakalamış oldu.
That's a decent goal, that's for sure.
İşte buna taktiksel zekasal hareketler denebilir arkadaşlar. Güzel. Erkenden yakalamamız iyi oldu golü. 20 dakikamız var önümüzde. Bu maçı çevirebiliriz yani. Hadi. Hadi Fran. Ah Fran Garcia. Onu geçirmemen lazımdı işte. Gnabry orada dehşet işler yapabilir. Biraz baskı yiyince hemen baskıyı kırmak adına şişirdik topu ileri. Topa zaten daha fazla hakim olan, daha fazla isabetli pas yapan Leeds United. Of, adam iyi kontrol etti. Abi bu fırsatı vermemeniz lazım işte ceza sahası içerisinde ya. Ya bu adama bu dönüş şartını, adama bu dönüş şansını verirsen golünü de atar.
Well, here it is again. The through ball is absolutely perfect, but the keeper should do better at his near post.
Yani buraya da iyi bir forvettir abi. Baksana tık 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 o vuruş açısını yakaladı, yakalattı kendine.
That's gone in far too easily. That's not good goalkeeping.
3 numaradan da bekten de sıyrıldım. Kendi başıma sinirlendim.
Pas atabilirdim bu arada. Pas atabilirdim. Bazen çok cimrileşiyorum arkadaşlar. Buna engel olamıyorum ben. Aslında yeni takımdayız. İyi takımdayız.
Well, on the cusp of full time, the home side keep plugging away but find themselves on the wrong end of the scoreline.
Bunları yapmamam lazım ama alışkanlıklar var.
Stuart, your thoughts on what you've seen?
Alışkanlıkları yenmeye çalışıyorum.
Well, it's been a fairly even match, but the key moment 2 minutes of stoppage time.
Hadi be. Azıcık daha beklesen o topu alacaktım da. At abi. Zaten 2 dakikamız kaldı. Verdim önüne. Güzel. Çık abi hocam, sakın bitirme, sıçarım ağzına.
Giving it their all in search of an equaliser.
Ya geçir onu be. Geçir onu be.
For full time and back to the office as far as West Ham are
Onu da geçiremeyeceksen sen nasıl orta sahasın ya? Geri döner dönmez takıma etkimizi hissettirdik aslında bakarsanız. Yani ilk iki maç yedekten girdiğimiz maçları, sakatlıktan ilk dönüş iki maçımızı saymazsanız ilk 11 başladığımız iki maçta bir gol iki asist yaptık. Gayet yeterli bir performans arkadaşlar yani bana kalırsa. Hiç kimsenin isteklerini tamamlayamıyoruz şu anda baktığımızda. Muhtemelen sezon sonunda kiralık olarak herhangi bir takıma gitmiş olacağız. Yani Beşiktaş'ın isteklerini tamamlarız belki de, kaleye bulan şutları tamamlarsak belki bir Türkiye Ligi'ne yolumuz düşebilir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok çünkü West Ham'da baktığında gerçekten iyi bir performans gösteremedik. Zaman gösterecek bunu arkadaşlar. Zaman gösterecek. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizlerden tek ricam var. Beğeni atın, yorum atın. Henüz abone değilseniz abone olun. Çok sevinirim ben. Verebileceğiniz maksimum destek de budur bana arkadaşlar. Sizleri seviyorum dediğim gibi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.